1991 yılında yapılan camimizin son içeriden görüntülenmesi. Minberi indirdik ve son parçalar dışarı çıkıyor.
Biraz olması iyiymiş. Hadi Hasan sen de hiç.
Onlar kaldı. Onlar çıkar, çıkar hocam, çıkar üstünden. Çıkar onları üstünden çıkar. Sirkele. Ve son görüntülerimiz işte bunlar. Yıllarca binlerce kişi burada ibadet etti ama bitti. Şu anda hocalarım minber taşıyorlar. Hadi mi hocam?
Niye bakmasın? Hadi arkadaşlar. Dur, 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 dur. Hadi İbrahim. Hadi Şükrü. İbrahim gel.
Siz bir şöyle bir oynatın, ondan sonra ben geleyim.
Sen şöyle İbrahim buradan nasıl? İbrahim. Şundan
Burası konteyner kent. Ve şurası da evler. Tren hattının üst tarafı. Taraflara bakıyoruz. Evet, şuradaki şen apartman yerle bir. Hepsi yerle bir. Arka tarafta yıkım devam ediyor.
Artık sela veriliyor cuma namazı ama ne yazık ki bizim sesimiz kesildi. Sela verilmiyor artık. Hoparlörlerini söktük. Ve son kez minareden sizler için görüntüler çekiyoruz. Saatlerce burada görüntü çeksek inanın hislerimiz o kadar büyük ki anlatmak çok zor. Burası Topraktepe Köyü. Burada 11 can hayatını kaybetti. 11 kişi. Allah gani gani rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Köyde tek tük evler ayakta kalmış. Halbuki çok güzel manzaralı, çok karşıdan görünümü çok güzel olan bir köydü. Ama şu an ne yazık ki mezra gibi kalmış. Evet. Evler yıkılınca her taraf iki adımlık yol gibi. Aşağı cami ne kadar uzaktaydı. Aşağı cami şu anda bir adım mesafede. Şu yol boyunca gördüğümüz apartmanların da birçoğu, büyük bir kısmı yine ağır hasarlı, yıkılacak. Oralarda yıkıldığı zaman Doğanşehir bir 100 yıl, 100-150 yıl geriye gidiyor. Ve gerçekten viranşehir işte.
Eskiler Doğanşehir'de 4 tane sur olduğunu söylerlerdi. 4 kapı. Bir kapı şu taraf. Surun bir kapısı bu tarafta ve bir kapısı şu tarafta. Evet, bir de şurada hükümet binamız vardı. Devasa bir bina ve hükümet binası işte bu. İşte bu. Hayat bu. Evet, şu anda Doğanşehir Merkez Camii'nin minarelerinin gölgesini görüyoruz. Ama bugünden sonra artık bu gölgeyi belki bir daha göremeyeceğiz. Şu evler, şurası çarşı, esnaf, dükkan. Şurası belediye düğün salonu ve bitişiğinde Şakir Hoca'nın evi kalmış. Başka da bu mahallede ev yok. Hepsi yıkılacak. Ve şuralara bir zoom yapalım. Şu mahallelerde neler var? Tarihte yolculuk yaptıkları farkında değiller. Onlar da evlerin yıkıldığını izah ediyorlar, birbirlerine tanıtıyorlar.
Artık buradaki seyahatimize son verelim. Kaçırdığımız bir şey olabilir diye tekrar baştan almak istiyorum biraz daha böyle. Ve iş makineleri. Sevgili dostlar, bu doyumsuz görüntüleri sizlere ulaştırabilmek için minareye riski göze alarak çıktık. İnşallah Allah böyle felaketler yurdumuzun, ülkemizin, insanlarımızın başına bir daha vermesin diyoruz. Dileklerimizi yeniliyoruz ve saygı ve selamlar sunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayınız. Unutmayın ki bu kanal sizin sesiniz olacaktır.
Hadi abi bismillah.
İşte böyle kolay gidiyor bak.
Kaldırmıyor musun? Kaldırmıyor musun?
Evet başkan. Başkan sen şeyi bırak, alttan tut. Alttan tut Selim hocam. Selim hocam. Sen
Az daha ver abi. Az daha ver.
Tamam, o altında kalsın. Hacı çizmeyin fazla ya.
Şükrü abi, kurban olayım. Şimdi sen şimdi nereden çek?
Evet. Deprem evleri vardı. Deprem evleri hiç piyasada yok. Neredelerdi ya? Ha de şurada. Evet, deprem evlerimiz şu bölümde sanayinin önünde olacaktı. Onlar gitti. Ve şurada bu görüntüler hayatta hiçbir zaman olmayacak bir daha o görüntüler. Bu yüzyılın son görüntüleri. Şurası Aşağı Doğu Mahallesi. Ve yeni mahalle gördüğünüz gibi yerle bir, hala yerle bir ediliyor. Her taraf görünüyor. Ve burası müthiş bir yerdi. Evet, şurası benim araba. Şu binalar, gördüğümüz binaların da hepsi yıkılacak. Ve şurada zaten ejderha hepsini yutuyor her gün. Dün buraları 5-6 katlı binaların hepsini yıktı. Ve şuraya Sivas Çatı Çarşısı kuruldu. Aslında drone'umuz olsaydı drone'la çekseydik daha güzel olurdu ama bu imkanımız yok. İmkan sahibi olanlar bize drone temin ederlerse bu görüntüleri daha güzel bir şekilde kendilerine iletiriz. Ve Doğanşehir bir köy. Şu anda gördüğünüz gibi birkaç tane sayılı ev. Onlar da yıkılmayı bekliyor. Toplamda eğer kalırsa, çok az bir kısmı ayakta kalacak bu binaların, diğerleri tamamen yerle bir olacak. Şurada karşıki tepede yapılıyor. Evler hazırlanıyor ve işte Doğanşehir'in son durumu. Merkez Camii'yi bugün belki yıkacaklar, belki de yarın yıkacaklar.
Peki sevgili takipçilerim, şu anda gördüğünüz gibi Doğanşehir'de hayat devam ediyor. Ancak depremin izleri silinmiyor. Rabbim daha büyük felaket vermesin. Allah'ım bugünlerden geri koymasın. Gerçekten çok kötü günler yaşadık. Doğanşehir enkaz, çok az bina kaldı. Binaların hepsi yıkılacak. Şu gördüğümüz binalar hep yıkılacak. Bunların hepsi yıkılıyor. Evet. Ve devam ediyoruz. Burası işte yıkıldı. Ve şu an hala yıkım devam ediyor. Benim başım dönüyor. Benim birden şöyle sizler için belki tarihte bir daha alamayacağımız görüntüler bunlar. Bir daha göremeyeceğimiz görüntüler. Çünkü gördüğünüz gibi her şey yerle bir ediliyor. Şurası çarşı, depremin izlerini silmeye çalışıyorlar ama belki de. Burası Doğanşehir Merkez Camii'nin minaresinden son kez görüntü alıyoruz. Çünkü bugün bu da yıkılacak. Gördüğünüz gibi canavarlar aşağıda bekliyor. Yıkım canavarları bunlar.